2015 Honda Civic FB7 aracıma ayak altı led aydınlatması uyguladım. LED'leri arkadaşlar hem tavan lambasına hem de parklara bağladım. Yani şu şekilde kapıları açtığımızda tavan lambasıyla beraber ayak altı ledlerimiz yanıyor. Şimdi kapattığımızda beyaza dönüyor. Çünkü ikinci kademeye geçtiği için tavan lambası. Dolayısıyla yani kısık moda geçiyor. Elektrik az gelmeye başlayınca beyaza dönüyor. Bu renkli çakmakla takılan kumandalı standart ledler var. Onlardan taktım. Daha doğrusu aldığımda aracımın üstündeydi bu ve tavan lambasına bağlıydı. Şuradan almışlar elektriği. Ben bunları aynı zamanda <coughs> parklara da bağladım. Mesela kapıyı açtık gece, tavan lambasıyla beraber yandı. Şu şekilde parkları açtığımda, bakın park lambaları açıldı. Parkları açtığımda tekrardan ayak altı ledler bir kez daha yanıyor. Bağlantısı şu şekilde sevgili dostlar. Normalde tavan lambasından artı ve eksi geliyor. Tavan lambası eksi tetikle çalışıyor. Artı düz olarak geliyor. Sürekli olarak geliyor. Parklarda ise eksi sürekli geliyor. Artı tetikle çalışıyor. <coughs> Parklardan gelen şeyi artı kablosunu röle yardımıyla eksiye çevirdim. <coughs> Dolayısıyla LED'in artı ucuna sürekli artı geliyor. Kapıları açtığımızda eksi tetik çalışıyor. Ayak altı yanıyor. Parkları açtığımızda da yine eksi tetik çalışıyor ve ayak altı LED'imiz çalışıyor. Şöyle bir yine püf noktası var. Tavan lambasından gelen kabloya hangisine? Eksi ucuna bir tane diyot bağladım. Çünkü parkları açtığımızda tavanın yanmaması lazım. Dolayısıyla araya bir tane diyot attım. Bu şekilde sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar.